Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Shiba Coin'e bakacağız. Shiba Coin'de önemli yakım gelişmeleri var. Aynı zamanda yeni haberlerimiz var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki N F T'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Ayrıca yeni Telegram kanalı açtık arkadaşlar. Ee, Gri Ekonomi YouTube isimli Telegram kanalına hepiniz davetlisiniz. Orada da ayrıca sizler için yeni haberleri, ye-, e, kripto ile alakalı, Türkiye ile alakalı, ekonomi ile alakalı yeni haberleri sizlere ileteceğiz. O yüzden buraya da katılmayı unutmayın. Ee, şimdi haberimize geçelim. Videomuza geçelim. Ee, ilk olarak son yirmi dört saatte hacmin önemli miktarda düştüğünü söyleyebiliriz. Ee, bir milyar civarındayken şu anda yedi yüz kırk üç milyon dolarlara kadar gerilemiş durumda. Aynı zamanda market değeri de yüzde sekiz nokta yirmi dört azalmış. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine düşüş görüyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bir de grafiğe bakalım. Grafikte şurada görebileceğiniz üzere sert bir düşüş gelmiş. Bunun sebebi ilk olarak Bitcoin bazlı bir düşüş. Ee, Bitcoin'de de yine aynı şekilde bir düşüş görmüştük. Bitcoin'de paralel olarak yine Shiba'da da gördük. Fakat geçtiğimiz günlerde Shiba önemli miktarda yol kaydetmişti. Şurada görebileceğiniz üzere yüzde kırk üçe yakın bir, e, artış sağlamıştı. Sonrasında da ç-, bir çekilme yaşadı. Şu anda güzel bir yerde destek buldu. Bu desteğin üzerinde kalabilir diye düşünüyorum ben. E, güçlü bir destek burası. on dört yetmiş altı seviye, on dört yetmiş yedi seviyeleri gerçekten güçlü seviyeler. R S I'da da yine durumumuz güzel. Alt seviyelerde şu anda yatay seyir devam ediyor diplerde. Buradan önemli şekilde hacim toplayıp yukarıya kendisini atabilir diye düşünüyorum. dört saatlikte birazcık, e, sıkıntıdayız. E, görebileceğiniz üzere şu anda kırk sekiz nokta yetmiş dokuz seviyelerinde, e, bu seviyelerden biraz daha yukarıya çıkabilir belki, fakat aşağı yönlü bir ivme var. Aşağı yönlü hareketin devam edebilmesi mümkün. Günlüğe de bir bakalım. Günlükte şu an birazcık tepede, e, her ne kadar geri çekilme yaşansa da şu anda birazcık yukarıda diyebiliriz. E, fakat olası bir yükselişte tabii ki yukarı yönlü hareketinde, e, gelebileceğini düşünüyorum. R S I bazlı olarak bakacak olursak. Şimdi yakıma geçelim. Yakım ne durumda? Son yirmi dört saatte yüzde üç yüz elli artmış durumda. Arkadaşlar, e, yakımlar altmış sekiz milyon. altmış sekiz milyon aslında Shiba için ortalamanın altında bir sayı. Çünkü daha öncesinde üç yüz dört yüz milyon, e, Shiba'ları görmüştük. Şu anda altmış sekiz milyonlara kadar, e, bu sayı inmiş durumda. Bu sayılara inmesi bile, e, yüzde üç yüz ellilik artış göstermiş. Yani geçtiğimiz günlerdeki sayının da ne kadar az olduğunu sizler de tahmin ede-, edebilirsiniz. Toplam yakılan, e, Shiba sayısı gerçekten inanılmaz. dört yüz on trilyon üç yüz yetmiş yedi milyarlık bir, e, Shiba yakımı var arkadaşlar. Bu da neredeyse Shiba'nın toplam arzının yarısı ediyor. Zaten şurada da görebileceğiniz üzere toplam, e, Arz ilk başta doksan, dokuz yüz doksan dokuz trilyonmuş. Şu anda dört yüz on trilyon azalarak beş yüz seksen dokuz trilyonlara gelmiş durumda. Bu konuda Shiba'yı gerçekten tebrik etmek lazım. Ee, Shiba topluluğu özellikle Shiba'ya çok fazla destek oluyor. Fakat aynı zamanda Shiba'nın, e, kurucuları da, Shiba'nın, e, yöneticileri de bunun için önemli şekilde çalışıyorlar arkadaşlar. Dolaşımdaki Shiba'yı görüyorsunuz. beş yüz elli sekiz trilyonluk bir dolaşımdaki, e, Shiba var. Aynı zamanda bunu da dele-, belirtmek istiyorum. otuz bir trilyonluk, e, Shiba stake edilmiş arkadaşlar. Bu da yine çok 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 önemli bir sayı. E, nereden hesaplayacak olursak yaklaşık on ikide biri, on üçte biri gibi bir sayı yapıyor sanırım. Yanlış hesaplamıyorsam. E, bu sebeple yine bu stake edilen Shiba miktarı da, e, coin'e ne kadar insanların güvendiğini açıkça gösteren, e, kanıt arkadaşlar. Video şimdilik bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere yeni gelişmelerden bahsetmek istedim. E, Shiba'da önemli yükseliş devam edecek tabii ki bu yakımlarla beraber. Çünkü, e, yaklaşık dört beş ayda önemli sayıda yakımlar yapıldı bu S H I B Burn sayesinde. E, günlük çok fazla yakımlar yapılıyor. E, hem kolay olması sebebiyle hem de insanların artık Shiba'ya olan güveninin artması sebebiyle bu yakımlar hızlandı. E, bununla beraber de ben yine yükselişin de yakıma bağlı ola-, olarak aynı zamanda Bitcoin'le paralel olarak artabileceğini düşünüyorum. En azından tekrardan bu seviyelere test gelecektir. Ee, yaklaşık on sekiz seviyelerine. Fakat ilk olarak on altı seviyesini bir kırması lazım. Burası önemli bir direnç olmuş noktada. Ee, bu noktada önemli bir direnç. Ee, daha sonrasında on sekiz seviyelerini görebiliriz ama oraya da bir test gelecektir. Bu şekilde bir hareket yapması şu an için bizlerin hedefi arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videonun başında anlattığım gibi Telegram kanalımıza da yine, e, gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada da sizlere yeni, yeni bilgileri, güncel bilgileri paylaşmaya çalışacağız. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu N F T'leri nasıl alırız diye, e, soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de N F T'miz. E, MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. E, MetaMask'imizi bağladıktan sonra, e, bize bir kod gelecek arkadaşlar. E, hemen sizlere o, o sayfayı da göstereyim, bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi, e, ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. E, sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar.
MetaMask'imizi bağladıktan sonra MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar e, bu N F T'lerden inşallah birinize e, hediye edeceğiz. İnşallah e, böyle bir e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizi de editör olarak e, yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş e, yaptık arkadaşlar. N F T'miz bu şekilde. E, her videoda sizlere e, bu N F T'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım e, sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi e, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. E, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.